Konya'nın Karapınar ilçesinde pancar tarlasında yeni bir obruk oluştu. Edinilen bilgiye göre Gazi Osman Paşa Mahallesi Avşar mevkinde bir vatandaşın şeker pancarı ekili tarlasında yeni bir obruk meydana geldi. Obruk çevrede çalışan işçiler tarafından fark edildi. Yaklaşık yirmi yedi metre çapında ve on beş metre derinliğindeki obruğun oluştuğu mevkide birkaç gün önce sulama yapıldığı öğrenildi. Obruk çevredeki çiftçileri de tedirgin etti. Daha önce de Avşar ve buraya yakın Sırnık mevkinde obruklar meydana gelmişti. Obruğu görmek için araziye gelen Karapınar'da öğrenim gören üniversite öğrencisi Can Olkun, ilçeye Antalya'dan geldiğini belirterek "Çok büyük, geniş ve derin, bizi biraz ürküttü. Her yerde olabileceği ihtimali daha da ürkütücü" dedi. Ramazan Yücel adlı öğrenci ise Kayseri'den Karapınar'a öğrenci olarak geldiğini belirterek "Televizyonlarda görüyorduk obruklar nasıl oluşuyor diye. Bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştik. Epey büyük ve korkutucu" şeklinde konuştu.
Şöyle kalıyor. Niye ya, ben tarlanın içinde böyle bir şey olsa korkuma doldururum. İki tane tır sokarım.
Kaç kamyon alır?
İki tane kaç tane belki de güzel oluyor. Yani şey, kaplı gibi oluyor. İçine şeker. Benimkinin altına
Kayseri'den Konya'ya öğrenci olarak geldik. E, haberlerde görüyorduk. Obrukların nasıl bir şey olduğunu tahmin edebiliyorduk ama bu kadar büyük ve korkutucu olduğunu e, düşünemiyorduk aslında. Tarlada çalışan insanların da can güvenlikleri aslında yani sıkıntıda.
Bir alerji yaptı herhalde. Yanıyor yukarıdan. Şu falan mı? Şimdi anahtarı ben göstereyim dedim. Falan. Antalya'dan geliyorum. Buraya öğrenci olarak gelmiştim. Konya Karapınar'dayız. İlk defa bir obruk gördük. Obruk olduğunu duyduk. Arkadaşlarla beraber gelelim dedik. Görünümden çok daha büyük, kameralarda küçük küçük görünüyor ama şu an çok daha büyük, birazcık korkutucu, hatta çok da derin. Birazcık ürpertiyor insanı. Televizyonlardan çok daha farklı. Yani çok daha büyük, çok daha derin. Birazcık ürktük yakınımızda bir tane daha olur mu diye. Ama genel olarak korkutucu ya. Her yerde olma ihtimali olması daha ürkütücü insanı. Daha çok ürkütüyor.
Çok güzel pancar kalmış şeyde.
Hmm. Gitti al gel bari.
Buna da gidelim.
Şey alerji yaptı herhalde. Yanıyor yukarıdan. Şu falan mı? Şimdi anahtarlarını göstereyim. Güzel falan.